Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Doğal bir ortamda ve 2024'te kullanmak serisinde yeniden beraberiz. Bu videoda açıkçası iPhone X ve XS serisine göre daha az konuşulan fakat aslında daha mantıklı bir cihaz olan iPhone XR'la birlikteyiz. Peki neden daha mantıklı derseniz bunu son bölümde konuşacağız. Şimdi fiyatlarla başlayalım. iPhone XR'ı şu an yenilenmiş tarafta 64 GB'ını 12.000 bandında, 128 GB'ını da 13.000 civarında bulabiliyoruz. İkinci el olarak da tamir görmemiş bir XR'ı 10.000 ile 12.000 bandında rahatlıkla bulabilmek mümkün. İkinci el mi yenilenmiş mi ondan da bahsedeceğim. Ama bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi tasarımla başlayalım.
İlk olarak iPhone XR'a baktığımız zaman özellikle bu kırmızı rengin çok hoş durduğunu belirtmem gerekiyor. Tam bir elma şekeri kıvamında diyebilirim. Arka kapaktaki bu tasarım çerçeveleri de ciddi manada yansımış durumda. Tabii ki malzeme kalitesi olarak çok çok iyi bir cihazla karşı karşıyayız. Arka kapak cam, çerçevelerde de metal bir yapıya yer verilmiş. Elde tutuş hissiyatı tasarım olarak iPhone 11 ile birebir, hatta iPhone 13'e de herhangi bir fark barındırmıyor. Yani premium bir cihaz olduğunu iPhone XR bize halen rahatlıkla hissettirebiliyor. Bunun dışında ön tarafa baktığımız zaman iPhone 11'de olduğu gibi kalın çerçeveleri ve büyük çentikli tasarımı görebiliyoruz. Ancak yine de iPhone SE gibi modellere nazaran çok daha güncel bir tasarım iPhone XR'da kullanılmış. 8.3 mm'lik kalınlık ve 194 gramlık ağırlığıyla iPhone XR uzun süreli kullanımlarda özellikle tek elle kullanırsanız elimizi ciddi manada yorabiliyor. Bunun dışında 3.5 mm kulaklık jackına telefonda yer verilmediğini de söyleyeyim. Şimdi tasarımdan ekrana geçersek 6.1 inç HD Plus 326 ppi piksel yoğunluğuyla beraber gelirken DCI P3 renk uzayının %100'ünü kapsaması da bu ekranın en önemli avantajlarından. Burada Apple hem panel kalitesini üst seviyede tuttuğu için hem de bu ekranın renkleri gerçeğe yakın gösterebilmesi açısından diğer IPS panellere göre bir avantajının olduğunu düşünüyorum. Bu çözünürlükteki neredeyse tüm iPhone modellerini kullanmış birisi olarak bu ekran beni kesinlikle genel deneyimde üzmedi. Tepkisellik olarak da gayet iyi çalışan bir telefon. Yani dokunma hassasiyetinde herhangi bir problem yaşamıyoruz. Tabii ki çok kaliteli bir ekranı yok ancak berbat, kötü diyebileceğimiz bir ekrana da sahip değil. Yani burada dengeyi korumak gerek. Donanım kısmına bakarsak A12 Bionic Yongas'ını burada görebiliyoruz. Bu işlemci 7 nanometre mimarisiyle beraber Snapdragon tarafının 865 ayarında diyebilirim. Yani çıktığı dönemin ötesinde bir işlemci. Hatta Snapdragon 865'ten de bence daha iyi performans verdiğini de düşünüyorum. Halen menüde olsun, arka plan uygulamalarını yönetme konusunda olsun oldukça başarılı. Bunun dışında oyun performansına baktığımızda da yüksek grafiklerde 60 FPS'i rahatlıkla verebilirken Düşük grafiklerde de çok stabil ve akıcı bir oyun deneyimi sağlıyor. Bu cihazdaki 3 GB RAM sizi kesinlikle şaşırtmasın. Halen 2 GB RAM bile iOS için fazlasıyla yeterli gelebiliyor. 3 GB bence oldukça yeterli olacaktır. Dostlar, burada bence en büyük soru işareti depolama kısmı. Benim tavsiyem 128 GB olan modeli almaya çalışmanızdan yana. 64 GB uzun vadede bize sorun çıkartabilir. Şimdi hızlıca kamera tarafına geçelim. Burada arka kısımda 12 megapiksel f1.8 diyafram açıklığında OIS destekli oldukça güzel, başarılı bir kamerayı görüyoruz. Ancak bu fiyat bandında ultra geniş açının olmaması gerçekten üzücü. Ve ana kameraya baktığımız zaman fotoğraflarda renkler olsun, detaylardaki keskinlik olsun kesinlikle başarılı. Fakat ana kameranın açısı iPhone SE, iPhone 11 gibi modellere göre kamera açısı kesinlikle biraz daha dar. Burada 4-5 derecelik bir daralma söz konusu. Tabii ki de günlük kullanımda çok etkilemez ancak yani açı konusunda biraz sorunlu bir kamera. En azından günümüz standartlarını kadraj olarak bence karşılamıyor. Video kısmında 4K 60 FPS'te çok titreşimsiz, güzel, sabit videolar çekebiliyoruz. Ön kısımda da 7 megapiksellik f2.2 Full HD 60 FPS videolar çekebilen bir kameraya yer verilmiş. Genel kamera performansı olarak iPhone XR fiyatının biraz gerisinde diyebilirim. Kamerası bize fotoğraf kalitesi olarak üzmese de gece modu ve ultra geniş açı gibi özelliklerinin olmaması büyük dezavantajlar arasında. Şimdi kameradan bataryaya geçersek 2942 mAh batarya ve 15 Watt hızlı şarj desteğine de cihazımızda yer verilmiş. Ayrıca kablosuz şarj desteğimiz de bulunuyor. Batarya performansı, batarya sağlığınız iyi olduğu müddetçe bir günü çoğu senaryoda rahat rahat çıkartabiliyor. Tabii ki oyun odaklı bir kullanımda iPhone XR'ın bataryası günü tamamlamakta zorlanacaktır. Burada iPhone XR'dan itibaren tüm Apple cihazlarında batarya performansı çok daha iyi bir hale geldi. Bu batarya optimizasyonu iPhone XR'da da devam ediyor. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 5, Bluetooth 5.0'ı görürken stereo hoparlörler de cihazımızda bulunuyor. Hoparlör performansı oldukça doyurucu düzeyde. Ses kalitesi olarak Apple eski cihazlarında dahi halen iyi işler başarıyor. Bunun dışında Face ID sistemi de güvenlik seçeneği olarak önümüze çıkıyor. Yine hızlı ve güvenli bir kilit açma seçeneği diyebilirim. Her türlü koşulda sorunsuzca çalışıyor.
Dostlar, iPhone XR neredeyse 6 yıllık bir telefon fakat özellikle video tarafında içerik üretimi için bile halen kullanılabilecek kadar iyi bir performans veriyor. 4K 60 FPS'te yaptığımız çekimler güncel orta segment cihazlardan da kesinlikle daha iyi seviyede. Oyun performans tarafında Genshin Impact hariç piyasadaki tüm oyunlarda yüksek ayarlar 60 FPS alabilmemiz aradan geçen 6 yıla rağmen performansta bize bir kayıp yaşatmadığını kesinlikle hissettiriyor. Batarya deneyimi de eğer pil sağlığı %90'ın üstünde ise günde 3-4 saat oyun oynamıyorsanız akşama kadar idare ediyor. Ortalamada da 6 saatlik ekran süresi alabiliyoruz. Bataryayı değiştirirsek, özellikle de güçlendirilmiş yüksek miliamperli bir batarya alırsanız da bu süreler gündelik Kullanımda 8 saatlere kadar çıkıyor. iPhone XR'ın en büyük eksisi ekran kalitesi ve ekran kasa oranı. İnceleme kısmında dediğim gibi burada kötü bir ekran yok. IPS paneli gayet kaliteli. Fakat artık günümüzde güncel telefonlarla kıyaslanabilecek bir ekranı yok. Ekran birinci önceliğiniz ise iPhone XS ve XS Max tarafına bakmak gerekiyor. Zaten iPhone XS'in incelemesini de yakın bir zamanda yapmıştık ve XS Max de gelecek. Yazılımda da iPhone XR iOS 12 ile çıktı ve iOS 18'i aldıktan sonra bir daha güncelleme almayacak. Yani bir yıllık bir güncellemesi kaldı. Fakat güncelleme desteği bitince iPhone XR'ı kullanamayacağımız anlamına gelmiyor. Çünkü iOS 18'de 3-4 yıl daha uygulamaların güncelleme desteği kesilmeyecek. Rahat rahat 3-4 yıl daha kullanabileceğiz. Özetle 10.000 bandında bir telefon alacağım. iOS istiyorum. Performans ve video kalitesi benim için birinci öncelik diyorsanız, batarya olarak da bu fiyatlardaki iPhone'lar arasında en iyisi olsun diyorsanız XR halen rahatlıkla önerebileceğim ve aldığınızda da uzun yıllar götürecek bir telefon. Fakat yenilenmiş mi ikinci el mi alalım derseniz iPhone XR çok fazla sorun çıkartan, kronik sorunu olan bir telefon değil. O yüzden piyasada çok fazla tamir görmemiş, değişeni olmayan telefonlar daha fazla diyebilirim. O yüzden fiyatları da çok şişirilmediği için yenilenmiş almak, taksitli ve garantili bir cihaz istiyorsanız gayet mantıklı. Ve son olarak da XR'a fiyatına oranla bir not verecek olursam benden 7.5 aldı. Peki sizce XR hala alınır mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu serinin devamı için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca serinin devamı hangi telefon için gelsin onu da yazabilirsiniz. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.